Dandini dandini dastana, danalar girdi bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. Dandini dandini dastana. Hadi sen de koy Vecihi'yi ayaklarını. Hadi koy bakalım. Koysana Vecihi'yi sen de. Seni çekeyim ben. Sen Vecihi'yi koy ayaklarını. Koy bakalım hadi. Koy. Heh, yavaş. Heh. Uzat. Uzat uzat uzat. Ha, tamam. Koy böyle şimdi. Hadi. Dandini dandini dastana. Danalar girdi bostana. Kov bostancı danayı. Yemesin lahanayı. Dandini dandini dastana. İyi hadi çekeceğiz, tamamdır. Dur. Hadi hadi bay bay ya. Bay bay yap bakalım. Bir de öpücük ver. Öpücük. Ver öpücük. Kameraya doğru ver. Böyle böyle. Öp beni. Tamam hadi.